Selamlar herkese, hepiniz yeni bir Minecraft bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olursanız beni gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz. Şimdi pek fazla uzatmadan hemen bu bölümki amaçlarımıza geçelim. Yani geçen bölüm dediğim gibi bu bölüm sur yapmayı amaçlıyorum. Hemen şurada size topladığım odunları göstereyim. Siz orada küçücük izlediniz de. Ben burada koca şeyi doldurdum abi. Burası da full. Buradan al iki tane daha. Bir full daha vardı bir yerde de. Bir full bir yer daha var sanki. Tamam, yokmuş işte. Neyse. Hemen şöyle surların yapılışına bir geçelim. Abi şuradan bir 4 tane çıkalım ilk önce. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Daha sonra şuraya 3. Burası yalnız nasıl olacak lan? Bekle, ben buraya yapacağım değil mi şeyi? Şurası ve şurası benim girişim olsun o zaman. Madem burasını da 4 yaparım. Burası 3. Burası 4. Değil mi? 4 mü oldu? Yok, 3 oldu. Bir saniye lan, unuttum. 4, 3, 4, 3, 4. Şöyle yap. 3, 4, 3. Hem o zaman bir şuradan yapacağız. Şimdi burası kaç abi? Bir saniye. Unuttum lan. Burası 4, 3. Burası da yine 4. Burası 3. Burası da 4 olacak. Tam olarak böyle olsun. Veya bir şuraya mı atsaydım onu? Bir oraya atarsam da çok küçültmüş olurum sanki ya. Şuralarını da bu arada soyacağız. Şöyle. Üçer blokluk yerleri. Lan konuşamadım. Buranın hepsinin üzerine çit olacak tabii ki de. Şunu buraya mı çeksem acaba, ne yapsam, çok da kararsız kaldım abi. Çek şuraya bir bakayım nasıl görünecek. Böyle güzel oldu sanki ya. Böyle daha iyi. Değil mi? Böyle sanki giriş daha iyi oldu. Neyse o zaman siz bir ufak bir şey izleyin yine. O odunları kesme sırasındaki gibi. Ben yine burayı bir hızlıca tamamlayıp geleyim. Yine aynı şekilde olacak yer. Şöyle 4 3 4 3 üçlük olan yerleri tabii ki de soyacağız. Üzerlerine, şunların üzerlerine sadece çit koyarım. Bunların üzerlerine belki yarım basamak koyarım veya bunların üzerlerine koyarım, bilmiyorum. Neyse o zaman ben burayı bir tamamlayıp tüm kenarları geleyim.
Surlarimizi çektiğimize göre şimdi biraz madencilik yapalım. Bu bölümki için aklımda deli planlar var tam olarak şuraya. Buraya biraz huş ağacı diktim. Bu arada geçen bölüm söylemeyi unutmuşum. Şurada burasını düzlerken bir köpek bulmuştum bu adacıkta. Onu hemen evcilleştirdim. Hatta iki taneydi onlar. Elimde kemik vardı, evcilleştirdim. Birisi neden öldüydü ya, patlamadan mı? Bir şeyden öldüydü. Neyse, burada yine bir creeper patladı. Şimdi dediğim gibi madene inelim. Daha çok demir için madene ineceğim. Yani hatta açık maden bile arayabilirim. Evet, o demiri bulduğum, kırdığım yerleri de size koyarım. Şu kadar da meşale yaptım kendime. Bu kadar da yiyecek aldım. Bu fidanları da bırakmamışım. Neyse, bırakırım. Surlarımız güzel oldu. Tam şuraya bir kale gelecek zaten. Tam bu orta kısma. Buraya doğru artık yani yayılır diye düşünüyorum. Bu köyde köylü kalmamış. Hemen bizim o komşu köyden bir tane köylü getirdim. Sadece bir tane kalmış. O da şu kilise mi neyse artık, onun içinde ikinci kata çıkmış. Onları da şurada çoğaltıyorum. Tam şu evde sanırsam. Arılarımız burada. Bu ağaçları kesebilirim. Yani bana sorun çıkarabilirler. Neyse, dediğim gibi şimdi biraz madene ineyim ama yanıma da şey alayım. İsmini sen söyle. Ulan neydi, odun odun. Biraz da odun alayım yanıma şuradan. Şunları bir al. Crafting table al. Bu kadar. Bunlar yeter bana ya. Bunları da at buraya. Başka atacağım bir şey yok değil mi? Şimdi gelin o zaman gidip açık maden arayalım. Yani gelin dediğime bakmayın yani, ben tek gideceğim de. Size demir bulup şey ettiğim ya, şey yapmadık lan, kalkan yapmadık. Demir bulup kırdığım yerleri size göstereceğim zaten. Bir konuşamamazlık yine. Allah'ım, çıldırıyorum. Ben deli değilim. Dur, neredeydi bizim demir? Şurada. Hemen bir kalkan. Tak şunu, bu arada bunlar iskeletlerden geldi bana. Kendim yapmadım, sakin. Şimdi gidelim o zaman. Dediğim gibi yatağı da almadım yanıma da. Yatak neyime lazım olacak ya? 80'e 80'deyiz zaten. Gideyim ben biraz keşif yapayım. Keşiften kastettiğim maden arayayım, açık maden. Demir bulduğum yerleri zaten size göstereceğim. O zaman şimdilik benden hoşçakalın. Abi burada da demir buldum da ayak sesimi duydum ben sanki. Şunu da biraz kısayım. Demir arıyordum ki demir de bulmak çok zormuş nedense buralarda. Yani Mineshaft buldum. Orada da biraz keşif yapalım istedim. Yani birlikte keşif yapalım. Bir yerden içeriye daldım. Böyle kocaman bir yere geldim. Burada da bayağı bir Lan. Abi cana bak. O patlama sesini duydum da her şeyim an itibariyle kırıldı. Aha lan elmas. Lan elmas kaçıncı kattayız ki? 12. Aa, ulan 12'de çıkıyor muydu elmas hala? Evet o zaman serinin ilk elması diyebiliriz. Çok rahat serinin ilk elması deriz bu arada. Nerede benim fırınım? 2 tane yeter sana. Biraz kazma yapalım diyecektim ki kazma var mı? Buralarda demir toplamaya devam. Ya demir bunu yapmak için lazım bana ya. Kuniyle yani demiri kullanacağım bir fikri var aklımda diyeyim en azından. Kendime açıklamaktan çok zorlanıyorum. Neden bu kadar stres yaptım lan ben? Sanki ilk defa video çekiyormuşum gibi. Ver bunu buraya. Demir kazma değil yok. Neredeydi bizim şey lan? Elmas nerede? Ha burada. Hadi o zaman ilk elmasımız hayırlı ve uğurlu olsun. Şunlar da bir ne bunlar ya? Gelmiş ki şu etleri de pişirmeye koy. At şuraya bunları. Aha demir. Aha bol bol demir. Ya şu kazmayı da kırılsın bir. Evet. Bir canı kalmış zaten. Şimdi abi şunları bir al. Daha sonra MineShaft'e girelim. Orada bayağı bir yağma yaparız diye düşünüyorum. MineShaft iyi oldu aslında lan. Bir de şuralarda bir yerlerde güzel bir spawner çıksa. Koordinatlarım çok da uzak değil aslında. 400 blok. Çok uzak değil. Uzak değil de uzak. Şuradan lapis lazuli'yi de alalım. Patla. Şuradan demiri de alalım. Burada da var demir. Lan iyi, burada en azından demir çıkıyor. Yani demir de çıkmazsa buradan bilmiyorum artık. Şu anda çok korkuyorum. Arkamdan yine bir creeper gelirse biterim. Şunlardan da bir kendime gömlek yapayım en azından. Aha altın. Burası büyük vurgun ha. Creeper geliyor. Şurada da demir var lan. Sen yanıma çıkacaksın altta. Demir patlamasın da sen patlarsan patla. Şöyle bir yukarıya çık. Nerede bizim demirler? Şuradan da arkamdan bir şey geliyormuş. Şuradan da bir su aldı. Suyumu bıraktım buraya inerken. Bir şey de görmemem. Şaka. İn şuradan al şu demiri gel. Yiyeceklerimize bakalım. Pişmiştirler belki. Yok daha pişiyor. Neyse ya ne kadar oldu. 4 tane kalmış. Şuradan bir in bakayım aşağıya, o elmas mı diyecektim de değilmiş. O kadar da bonkör değildir herhalde oyun. Kendi oynadığım dünyada baya bir elmas bulmuştum ha. Çıkan elmas kadar demir çıkmıyordu öyle diyeyim. Bu dünyada da inşallah çıkarırız o kadar elması. Aşağılara doğru iniyoruz da bizim fırın yukarıda kaldı ya. Daha MineShaft'e gideceğiz. Aha redstone. Redstone şu anda kullanmayacağım ama kullanacağım şeyler için alalım. Bir diğerki bölüm belki redstone kullanırım ya, bilmiyorum. Aklımdaki planlar her an değişebilir. Her an değişik bir şey yapabilirim. Bu arada ben anlaştık başarımını aldım. Sizden habersiz bu boku yedim. Onu da şeyden aldım lan. 3 elmasa ne aldıydım ben o seyyar tüccardan? Bir şey aldım da ne aldığımı unuttum. Neyse siktir et. Gel bizim şeyler pişti, metler pişti. Crafting table'ımızı da al. Bunları da at şuraya. Şimdi artık MineShaft yağmalanınca konuşamadım. Neyse siktir et, alıştınız artık. Şuradan gel buradan. Aha demir, aha vagon, aha elmas, aha algılayıcı, aha altın elma. Vagonu almam bu arada. Vagon 5 demir yapıyor neyse. Zaten sandıklı vagon. Alsam sadece boş boşuna yer kaplayacak. O yüzden bir kalsın orada. En azından burada demir çıkıyor be abi. Vallahi biz tek demir yaptık ha. 65'i böl 5'e.
12 yapıyor sanırsam. 65'i bölürsek 13 yapıyor o zaman. İyi lan 13. Şöyle bir yağmalayalım şurayı da. Acaba hızlandırsam mı size burayı diye düşünüyorum. Veya kessem mi direkt? Hızlandırmakla yani ikinci bir karakterim olmadığı için, yani bu oyuna ikinci bir karakter sokamadığım için çok kötü görünecek, midenizi bulandırmak istemiyorum. Hızlandırsam mı, hızlandırmasam mı? Hadi bu bölümü hızlandırmayayım. Eğer hızlandırmamı isterseniz bu bölümün altında lan göt. Buraylar ne bu karıyor o zaman burada? Bir şey geliyor. Zehirli örümcek mi o? Allah da senin bildiği gibi yapsın. Bu bölümün altına yazın bakayım. Bir diğer bölümlerde artık böyle bir işe girişirsem hızlandırayım mı? Yoksa hızlandırmayayım mı? Önceki oynadığım serilerde hızlandırım bir şekilde var. İsterseniz bir ilk önce onu izleyin. Evet burada. Allah'ın ananı.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Aklım bokuma karıştı. İt. Ölüyorum. Kaç şuradan lan. Korkuyorum abi, ölmek istemiyorum ben. Şuradan bir creeper patlarmış. Bir ölürmüşüm burada. Benim şom ağızlılık şaka. Ver şunu da. Şuradaki demirleri al. Orada bir sandıklı vagon gördüm. Onu da bir yağmalayayım. Hemen abi. Hızlı hızlı lütfen. Aa ne? Parlayan meyveler. Yani iyi diyelim, iyi diyelim. Aha demir. Aha ekmek. Raylar kalabilir. Ulan o creeper sen bir git bakayım bir şöyle sen. Burada da demir gördüm. Bunları bir yağmalayayım. Arkamdan örümcek geliyor. Örümceğin sesini aldım da nerede o ya? Şurada sanırım. Evet üzerimde. Patla bir kanka. Lan demir var. En azından demire gitmedi. İki demir olsun. Bir de size keseyim. Lan ne yaptım ben? Siz artık beni evde göreceksiniz. Yani o iki seki tamamladıktan sonra şuradan tamamlarım büyük ihtimalle. Ve tamamlayamadım evet. Tamamlayamadım daha. Ha tamamladım değil. Şuradan aşağıya doğru mu insan ne yapsam? Şurada da demir var. Neyse o zaman artık evde görüşürüz diyelim. Evde demirleri pişirirken büyük ihtimalle görüşürüz. Aklımdaki planları da yaparım. Evet bay bay.
2,000 years later.
Evet abi madenden döndüm. Şu kadar bir şey geldi yani. Şaka yapıyorum tabii ki de. Yani burası nerede lan? Burası doldu. Bunlar var, bu var. Ametist cıvası buldum. Oradan biraz ametist aldım yani dürbün yapmak için. Bu arada örümcek spamları da buldum ama büyük ihtimalle oraya o farmı kurmam uzak. Şu demirleri topla. Şey yapalım biraz sandık. Şimdi ver şunları da bana. Şöyle biraz daha sandık olabilirdi tabii ki de. 22 tane değil de 11 tane ver. Sonra bana daha ne gerekiyordu ya? Bana çit gerekiyor 2 tane. Şunlar gerekiyor. Crafting table alayım. Şimdi en kenar nokta neresi bizim için? Şu köpek, şu size bahsettiğim köpek şu. Otur. Bu arada geçen bölüm burayı düzlememe kaç saat geçtiğini unutmuşum söylemeye. Burayı düzleyebilmek için tam tamına 24 saat geçti. Onu da söylemene geçmiyor bu arada. Şimdi ben seramı şuradan versem. Burası 9 olacak. 9. İkinci yerim benim burası olacak değil mi? Daha sonra yine 9. 9.
Doğru saydığımı düşünerekten. Evet, 9'a 9 işte. Bildiğimiz normal bir tarla ölçülerini alıyoruz. Burasını telefondan bakmam gerek. Yani deneme dünyamda yaptım da. Şöyle olacak işte burası. Ha, daha sonra burası da 1 olacak. Bakmama gerek kalmadı, hatırladım da. Ortasını nasıl yaptım orasını bilmiyorum. Daha sonra burası da 3, burası 1 ve burası da 3. Dur lan, yanlış koyduk. Buraya da koy. Şimdi bizim buraları da yapmamışım lan. Burayı da koy, buraya da koy. Buradan bir boşluk kalacak. Gitgide hazırlıyorum bak. Bakmadan yaparım. Bilirim sanki ama. Dur şimdi burada niye böyle oldu? Niye öyle oldu orası? Şöyle olacak. Böyle. Ve böyle. Bildiğiniz gibi köylüler, çiftçi köylüler daha doğrusu, topladıkları şeyi paylaşma gereği duyuyorlar. Yani bu paylaşma gereği günde 2 defa olacak şekilde ayarlanmış oyunda. Biz bu işlemi kullanarak bizim köylümüz şurada olacak. Şurada hunilerimiz olacak. Burada çitlerimiz olacak. Çitlerin üzerine, yani çitlerin üzerindeki bloğun yani kısmına tuzak kapımızı koyacağız. Oradan çiftçi şuradan misal topladıklarını gelecek buraya köylüye paylaşmak için atacak. Biz köylüye değil de bize gelecek o materyaller. Şuraya da bir yere büyük ihtimalle şurayı kurarım bizim şeyi. Sandığı bizim hunileri buraya getireceğiz. Şöyle hemen bir paterni çıkarttırayım şuraya. Yalnız paterni nasıl çıkarttığımı hatırlamıyorum. O yüzden bir telefondan yardım alayım. Abi şimdi ilk önce buradan 2 çıkmışım. Yalnız benim toprağım da yok lan. Benim şuradan bir toprak alayım, bir şey olmaz ya. Koyarım yerine. Zaten sadece size bir kısmını göstereyim. Diğer kısımlarını aynı şekilde yapacağım. Şimdi buraya bunu yapmışım abi. Böyle yapmışım. Daha sonra bir blok. Sonra yana yine bir destek. Sonra daha bir blok. Sonra 2 çıkmışım buradan. Şöyle 1, 2. Tekrar 1. Ve tekrar 1. Şöyle. Şimdi bunun aynısını bir karışık tarafa da yapalım. Sonra bu koyduğumuz destek bloklarını bir alıyoruz. Sonra buradan biraz bana neyi bunun ismi? Kuş odunu yapıyoruz. Evet. Daha sonra şunların tam altlarına şöyle kötü görünmemesi için şöyle koyuyoruz. Bizim paternimiz bu. Yani bundan 7 tane. Yani bununla beraber 8 tane oluyor. Bunların bir de soyacağız bunları tabii ki de. Lan. Bir de şöyle bir soyacağız bunları abi. Onu yapamadım da neyse onu yaparım şimdi. Gel şöyle 2 blok. Şunun aynısından bir 7 tane daha yapalım şuraya. Ve evet, sonunda seramızın dış görünüşünü, paternini çıkarttık. Şimdi sıra geldi camlarımızı koymaya. Şöyle hemen bir yapalım. Şurası böyle. Şurası şöyle. Yani sadece bir kısmını göstereceğim. Daha sonra aynı yapacağız zaten her yeri. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Tamam. Bu paterni şu kalan diğer taraflara aynı şekilde yapıyoruz.
Şimdi bu yanları tamamladım. Sıra geldi artık girişimizi ve o ortadaki köylünün durduğu yeri yapmaya. İlk önce bir ben şuraya doğru vereyim benim hunileri. Tam şurada bizim köylümüz duracak zaten. Nereden? Bir alttan mı götürsem huniyi? Hadi bir alttan götüreyim. Ki çirkin bir görüntü olmasın burada. Şurada benim sandığım olabilir yani. Şuraya tam benim sandığımı koyabilirim. Hatta ilk önce bir onu yapayım. Çık şuradan. Benim burada sandığım vardı sanırsam. Yokmuş, hemen yapalım o zaman. Tabii gidemem şimdi. Hemen şuradan iki tane sandık. Şöyle. Gel bunları yerleştir buraya. Ya siz niye oraya girdiniz ya? Siz nasıl bir malsınız abi? Sizi ben bir öldüreyim şimdi. Sen de bir öl. İlk önce. Daha sonra da sen öl abi. İşe yarar bir şey vermiyor zaten. Ya ölme de git buradan. Ha, tamam. Şunları yerleştir şöyle. Ve böyle, tamam mı? Daha sonra burada zaten iki tane çitimiz olacak. Şu an nasıl göründüklerine bakmayın. Daha sonra değiştiririm. İki tane de tuzak kapısı yapayım ben. Şimdi bizim giriş şuradan olacak. Tam şu orta neresi? Orta burası. O zaman şöyle. Buraya bir toprak ve buraya da 3 tane böyle. Bunlar yine tabi soyulmuş olacak diyecektim de. Biz bunu bir ileriden yapmışık. Pardon, bir geriden yapmamız gerek. Tamam, yaptık. Şimdi bunu da soyalım. Allah'ım baltam kırılmasın diyecektim, kırıldı. Bizim burada demir kapımız olacak. Şöyle. Daha sonra burada iki tane butonumuz olacak. Açıp kapayabilmek için. Daha sonra buraları full cam olacak. Allah belamı vermesin. Burasını yaptığımıza göre şimdi artık orta kısımda yapabiliriz. Şunu bir tamamen yukarı çıkartacağım. Daha sonra bizim tuzak kapılarımız şurada olacak. Bak şöyle. Tabi buraya köylüyü sokacağız da. Daha sonra yo normal koydum. Burada zaten bizim camlarımız olacak. Şurası bir taraf patates için, bir tarafta havuç için bir yer olacak. Daha sonra buraya da yani pancar ve yok. Buraya patates, buraya pancar. Diğer tarafa da havuç ve pancar. Evet. Buğday köylüye atılmadığı için buğday için farklı bir düşüncelerim var ama yapabilir miyim bilmiyorum. Biraz da redstone işi karışık geliyor bana da, neyse. Şimdi o zaman aynısını şuraya da yapayım ben. Tamam. Bir de şuraya koyacağız abi. Şöyle. Lan. Allah'ım, hepsini mi yanlış koyarım? Lan Allah da. Allah'ım. Çıldırıyorum. Ben deli değilim.
Evet. Sen de bir onaylama artık beni be. Şimdi o zaman hemen şurayı bir tarlaya çevireyim ben. Bizim tam ortamız burası. Değil mi? Evet. Buraya at bunu. Buraya ver bunu. Bunun üzerine gübre varili olacak. Onun da üzerinde cam olacak. Hatta şöyle yapayım da. Ulan pardon, buraya cam koyayım. Tek gübre varilinin yeri kalsın. İki tane elimde taş var. Bu iki tane taşla hemen bir çapa yapayım. Size de tarlanın nasıl yapıldığını göstereyim. Veya yok, ilk önce tarlanın nasıl yapıldığını göstereyim size. Daha sonra şeylere geçerim. Dizayna, dış görünüşe. Şimdi at şunu. Çapala burayı. Bunların altına çapalamamaya dikkat edin. Yani eğer buraya çapalarsanız ve köylü buraya bir şey ekerse veya siz ekerseniz köylü bunu hasat edemez ve burada takılı kalır. O yüzden şöyle hemen şuraya da bir su atayım. Şuraya bir dörtlü. Üçlü de yapabilirdim de. Şöyle at bir de şuraya. Buraya atıyorduk değil mi lan? Evet. Orası toprak olacağına göre görünmeyecek. Şöyle şöyle. Maksimum yer almaya çalışıyorum. O yüzden öyle yaptım. Şimdi şuraya da bir su. Zaten diğer tarafa koymama gerek yok. Bu su zaten 4'e 4 yere kadar götürecek. O yüzden şunu da bir doldur. Burasını bir şey. Burayı da çapala artık. Şöyle. Yine oraya girmemeye dikkat edelim. Tamam. Bizim alanımız burası olacak. Buranı da artık ekerim buraya. Ben bir taraftan çalışırken bir taraftan da buradaki ekinler büyüsün. Şöyle çapaladım. Şurayı da çapala. Ve evet. Bizim alanımız burası. Köylü burayı hasat edecek. Şuraya da geldiğinde köylüyle paylaşmaya çalıştığında biz buradan onun verdiği şeyleri, attığı şeyleri toplayacağız abi. Ve tam tamına otomatik bir yer oluyor işte gördüğünüz gibi. O zaman bir bundan şöyle 3 boşluk bırakarak bir burayı daha yapacağım da. Dur, şunu göstermedim. Bir de dizaynını göstereyim size. At şunları, yap hepsinden. Şöyle yapacağım abi. Şuraya ver bunu. Buraya yarım basamak, yarım basamak, yarım basamak. Şuraya da bir merdiven. Buraya yarım basamak ve buraya da yarım basamak. Buraya ve buraya böyle. Bunu her tarafa yapacağım.
Siz artık buraya kadar göstereyim. Siz de artık yaparsınız. Yoksa video çok uzun olacak. Yani editlenecek bayağı bir yer var da korkuyorum yine 40 dakika bir saatlik video falan olmasın diye. Bu arada ben buraya merdiven koydum değil mi? Evet. Buraya merdiven koydum. Ulan yanlış mı yaptım acaba? Yok, buraya merdiven olmayacak. Pardon, aşağıya merdiven olmayacaktı sanırım. Evet, aşağıya merdiven olmayacak. Aşağısı merdiven değil, aşağısı şöyle ikilik yerlere sadece merdiven koyuyorum. İki yükseklikteki yerlere, yani şuralara. Burası basamak basamak, merdiven, basamak. Şurası da merdiven olacak. Ve burası da basamak. Evet, o zaman şunu şu diğer 7 tarafa da yapayım ve burayı bir tane daha bundan yapayım. O zaman görüşürüz. Seralarımız da hazır. İçine köylüleri de koydum. Yani bu bölümki amacımızı da tamamladığım için mutluyum. O zaman izleyip vakit ayıran herkese çok çok teşekkür ederim. Artık diğerki bölüm seralardan gelen verimi size gösteririm. Yani dediğim gibi izleyip vakit ayıran herkese çok çok teşekkür ederim. Bir diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.